Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Instagram hikayemize birden fazla resim nasıl ekleriz? Yani aynı resime bir hikayeye birden fazla resim nasıl ekleriz onu anlatacağım. Şimdi Instagram'ımızı açalım arkadaşlar. Şöyle geleyim ben. Şuraya Instagram'ımız. Buradan hikaye bölümüne geldim arkadaşlar. Hikaye bölümümüze geldik. Buradan bir paylaştan resim seçeceğiz diyelim. Şimdi ilk resmimiz bu olsun arkadaşlar. Bunu küçülttüm ben şöyle. Şu köşeye koydum diyelim veya şöyle biraz büyütüp koyayım. Sonra arkadaşlar ikinci resmi seçmek için parmağımızla aşağıdan yukarı doğru yaptıktan sonra işte burada bakın konum, bahset vesaire var. Gördüğümüz her zaman açtığımız yer. Şurada artı işareti var. Artı işaretine basıyoruz arkadaşlar. Buradan başka bir resim seçiyoruz. Şu resmi seçtim diyelim. Biraz büyüteyim. Size örnek olsun diye. Bu resmi seçtim diyelim. Sonra üçüncü bir resim seçeceğim. Yine aynı. Aşağıdan yukarı parmağımızı kaydırıyoruz. Artı işaretine basıyoruz. Sonra buradan istediğimiz bir resmi yine seçelim arkadaşlar. Şu resmi seçtim diyelim. Yine buradan bu resmi seçtim. Sonra bunu da buraya koydum diyelim. Bir tane daha resim seçeceğim diyelim. Artıya yine bastım arkadaşlar. Buradan bakıyorum. Buradan bakıyorum. Buradan bir resim daha seçeyim. Şunu seçeyim. Bunu seçtim arkadaşlar. Diyelim bu resmi kullanmak istemiyorsak aşağı doğru sürükleyip silmek için sürükle diyor. Çöp kutusunun içine basıyoruz. Başka bir resim daha seçelim. Başka bir resim daha seçelim arkadaşlar buradan. Şuradan şunu seçelim. Bunu seçtik diyelim. Bunu da koyduk diyelim ve bunu paylaşacağız diyelim. Nasıl yapıyoruz? Veya şöyle ayarlama yapalım. Şöyle aşağıdan gönder dediğimizde arkadaşlar bakın burada yine hikayede paylaş dediğimizde hikayemizde paylaşabiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar Instagram hikayemizde birden fazla resmi bu şekilde paylaşabiliyoruz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.